Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Anne, baba, öğretmen, muallim, vakıf sorumlusu, eğitimci, kim olursa olsun, çocuğa verilecek eğitimde namazın en önemli yeri tuttuğunu biliyor olması lazım. Şu hakikati de bilmemiz lazım. Namaz öğretimi başka şey, namaz eğitimi ve aşısı başka şeydir. Herhangi bir namaz, teravih namazı gibi uzun bir namaz bile olsa bir saatte öğretilebilir. Ama uykuyu bölüp, oyunu bırakıp çocuğu namaza kaldıracak aşk, yani namaz heyecanı bir saat, bir yıllık iş değildir. Bunun için dört yıl vakit harcamak gerekir. En az. Eğer toplum, Medine toplumu gibi bir toplumsa, ashab-ı kiramın yaşadığı bir şehirse, Bilal'in ezan okuduğu bir şehirse, dört yıl çocuğa namaz eğitimi vermek gerekir. yedi yaşından on yaşına kadar diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Artık bizim yaşadığımız binbir müstehcenliğin ve oyalayıcı güçlerin namazın karşısında kaleler kurduğu bir toplumda çocuğumuza kaç yıl namaz aşısı ve eğitimi vermemiz gerektiğini artık biz hesap edeceğiz. dört yıl, on yıl, yirmi yıl, kırk yıl acımayacağız. yedi yaşında başlarız, yetmiş yaşına kadar namaz telkinatı yaparız. Buna hazır olmamız lazım. Namaz eğitimi verirken namazı parçalara ayırmamızda fayda var. Şu açıdan parçalara ayıralım. Mesela önce abdeste birkaç ay ayıralım. Abdestten önce taharet terbiyesine, tuvalet eğitimine bir ay iki ay ayıralım. Çocuğumuzu bir yılda taharet ve abdest açısından kıbleye dönecek hale getirelim. Bu bir yıl sürsün, zararı yok. yedi, sekiz, dokuz yaşlarını buna ayıralım. Yine zararı yok. Neden? Çünkü bir kış günü, hatta yaz günü sabah namazına kalkmanın namazdan daha zor sorunu abdesttir, taharettir. Çocuk abdesti ve tahareti açtığı zaman ya da bundan bir yük, ağırlık hissetmediği zaman bu çocuk için namaz önemli oranda kolaylaşmıştır.
Namazı bölelim. Taharetini, abdestini farklı farklı yapalım. Çocuğumuza abdest ve taharet eğitimini yeteri kadar verdiğimizi gördüğümüz zaman abdestten, mesela namaz kılmadan abdest alsın çocuk. Namaz kılmayacağı halde abdestler alsın. Namaz vakti gelmediği halde tuvalet terbiyesini çocuğumuzun verelim. Ondan sonra namaz şuurunu annesinin, babasının, ağabeyisinin, ablasının kıldığı namaz üzerinden gösterelim. Bu nasıl olsun? Mesela yedi yaşında, sekiz yaşında çocuğumuza namaza kalk demeyelim. Ama ağabeyisinin, ablasının, annesinin, babasının namaz kılışındaki ciddiyeti gösterelim. Mesela o namaza kalkacak diye heyecanlandırılmadan biz namaza kalkıyoruz. Çok önemli bir iş yapıyoruz. Rabbimizin huzuruna dikiliyoruz yavrum. Sen burada bizi dikkat et, dikkatle izle diye uyaralım. Çünkü namaz kıl demek başka, namaz büyük, namaza dikkat et demek başka. Ben namaz kılıyorum, çok önemli bir iş yapıyorum diye bir süre ona telkinat vermek başka bir şey. Namazı bölmemizde sakınca yok. Sonra mesela akşam namazıyla başlayalım. Çocuk için böleceği bir veyahut da tadını bırakacağı bir şey olmasın. Mesela oyununu ve izleyeceği bir şeyi bıraktırmak zorunda olmayacağımız bir anda namaz kılsın. Akşam namazı diye başlayalım. Sünnetleri ihmal edelim, sonra sünnetlere geçsin. Blok olarak sabah namazının sünnetinden yatsını vitrine kadar yoğun bir namaz bombardımanıyla başlamak başka şey. Adım adım çocuğu namaza ısındırmak başka bir şey. Unutmuyoruz. Namaz bir saatlik eğitim değil. Namaz yaz kursuna camiye gönderilerek aşılabilecek bir eğitim değil. Kur'an bir defa zor bir yüktür diyor namaz için. Ancak Allah'ın yardımını alanlar bu zorluğu kaldırabilirler. Allah yardım edecek. Anne baba, öğretmen, mürebbi de taktik kullanmayı bilebilsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.